Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Daha doğrusu videoya hoş geldiniz. Ben Yunus.
Ben Mami.
Arkadaşlar bugün yine çılgınca bir video çekiyoruz. Neden çektiğimi gram bilmiyorum. Ama YouTube bunu gerektiriyor, bunu istiyor. Biz de eğleniyoruz bunu yaparken. Onun için bu işi yapacağız. Videomuz şu şekilde. Zaten kapakta da başlıkta da gördünüz. İleri vs geri adında bir challenge uygulayacağız. Evden getirdiğim, benim bazısını kullandığım, bazısını babamdan, birilerinden aldım ama evden bulduğum değerli, maddi değeri ve manevi değeri olan eşyaları getirdim. Bu eşyaları
Sadece bir tanesini öne veya arkaya koyacağız.
aynen. Onu sen ayarlayacaksın.
Aynen.
Onu sen, ben de eşyayı kendim seçmeyeyim diye, hani bir haksızlık, bir şike, bir şey olmasın. Ne kadar şeffaf. Bu arada kesinlikle kurgu yoktur, kurgu var diye bak bak.
Kurgu var diyen gelsin, açıklama yaparız biz ona.
<laughs> Kurgu falan yok. Onun için şu şekilde şöyle kavanozların içine numaraları yazdık. Bu numaraları kavanozun içine koyduk. 1'den 8'e kadar 8 tane eşyamız var toplam. Ben çekeceğim rastgele. 1 geldi. 1'deki eşyayı Mami alıyor.
Mesela klavye.
Klavye.
Tekerin önüne veya arkasına koyuyoruz.
Aynen öyle.
Yunus kendi düşüncesine göre direksiyonda öne veya arkaya gidiyor. Ona göre ezilecek veya ezilmeyecek.
O eşya bana kalıyor ya da kalmıyor.
Aynen.
Öyle bir şey olacak. İnşallah kalır. Evet.
Ama ben inanıyorum yani hislerine güvendiğim için o yüzden çoğu ezilmeyecek ya da
Kanka gram inanmıyorum ben ya. Bu konularda çok kötüyüm arkadaşlar. Birazdan zaten görürsünüz. Ama inşallah şansım iyi gider.
bakalım görelim.
Hadi bakalım.
O arabanız güzelmiş. Hangi işi yapıyorsunuz efendim?
Binediniz amına.
Gitmiyor. Evet arkadaşlar şu an cenaze arabasına oturdum. Arabaları ne arabası? Eşyaları ezecek olan arabadayım şu an. Kutunun içinden, fanusun içinden şu an ilk numarayı çekiyorum. Rastgele çekiyorum. 2 geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi 2'de ne var kanka? Bir göstersene.
Bir de saati var.
Tamam. Ya bu arada bunlar arkadaşlar çalışmıyor değil. Hepsinin çalıştığını size göstereceğim zaten. Hani hepsi aktif bir şekilde çalışan şeyler. Ya umarım benim arasında <laughs> ekran kartıyla şu babamın, göstersene kanka onu, 5 numarada olan. Şu biraz da zaten denk gelirse size göstereceğim. Sıkıntı inşallah ona gelmez diyeyim. Şu an 2 geldi kanka. Sen şimdi koy. Ben arabayı çalıştırayım. Ben bakmıyorum. Koy hadi. Arkadaşlar bu arada bu videoda sürekli söyleyeceğim. Kurgu yok.
Kanka ne oluyor lan? Dibine koydum tekerin. Ama öne mi arkaya mı? Onu artık senin şeyine.
Vallahi ilk şeyde bence öne gidelim. Yani önle başlayalım besmeleyle. Ben gidiyorum. Hadi bismillah öne gidiyorum. İlk inşallah ilk de bak şansı kırarsam sıkıntı yok diyorum. Ananı <laughs> Kanka yapma gözünü seveyim ya. Oğlum öyle niye koyuyorsun ya? Kanka şu an üstündeyim tam herhalde.
Üstüne geri gel, bir de görünsün şeyin oldu.
Neyse bir ileri gideyim artık hakkını vereyim.
Tabii şeyin sıkıntısı yok.
Ananı be. Oğlum be.
Bu saati severdik.
Kanka baksana kanka, bu daha öküz gibi böyle. Klasik bir saat olarak seviyordum bunu ama gitti. Yani daha da zaten bunu olacak bir şey yok arkadaşlar. Olacağı bu, bence salalım burada özgürlüğünü. Kankiler <laughs> diyecektim ben. İlk şey kötü oldu. Ben size dedim videonun başında zaten büyük ihtimal böyle gidecek.
İkinci ürünümüze geçiyoruz.
Geçelim. Moral falan kalmadı ki. 3 geldi hacı. 3 tane varmış.
İşte tablet.
Bunu da hisli oynayacağım. Hemen karar vermeyeceğim. Bunu da kırmayayım be. Hadi bakalım.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Bir şey diyeceğim bu arada. Tablet çalışıyor, çalışmıyor diyenler için şu an şarjı yok. Çalıştığı görüntüleri koyacağım.
Ali Surmen San Aji.
<laughs> Kanka tablete baksam mı?
Sen bakma kanka.
Oy oy arkadaşlar. Yani eğleniyorum bir yandan, bir yandan çok sıkıntılı bir video gerçekten.
Şu an koydum.
Yani nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi şöyle bir argüman götüreceğim, tamam mı? Bir ön bir arka, bir ön bir arka gitse. Bence şu an arkaya koydun, tamam mı?
Hiçbir şey demiyorum.
Dur şimdi öyle yap. Ama böyle düşünebilip de basit düşünüp de öne de koymuş olabilirsin. O yüzden ben arkaya gideceğim. Umarım sıçmam. <laughs> Bu arada arkadaşlar bok, sıçmak bunlar YouTube'da yasaklı kelimeler değilmiş. YouTube mail at.
Yalnız tableti kırarsan ödersin kanka, sıkıntı yok.
Kanka işte tableti kırarsam bitti. Tableti yeğenim kullanıyordu. Yani lazım bir şey. Bunlar arkadaşlar bizim bu kadar bütçemiz de yok. Abone olun bu arada kanala, like atın videoya. Ki biraz bir şeyler olsun. Ben gidiyorum o zaman. Ananı ya. Ananı ya. Ses çıkmadı sandım. Hayır ya. Kanka bunu kırmayalım ya. <laughs> Ucundan ben geri mi dönsem bunu?
Şimdi göstereceğiz ya kırdığımızı.
Kırıldı mı? Bir şey ben göremiyorum şu an.
Yok, camı hala sağlam.
Ciddi mi diyorsun?
Ses çatır çutur ses geldi içinden ama camı sağlam.
Ya büyük ihtimal içi ezildi, büzüldü de. Neyse bir daha gideyim. Ama son yani. Bir daha kırıldı kırıldı kırılmadı artık yapacak bir şey yok. Hatta spin mi atsam lan üstünde, dur bakayım. Bu kadar. Yapacak bir şey yok. Daha ne yapayım ben buna ya?
Türkiye'nin hali belli kardeş.
İçimden çıktınız arkadaşlar. Böyle YouTube'un ne kadar kötü. Alalım kanka bakalım son durumu nasıl bir şey. Bir şey diyeceğim, kırılmış.
Yok ya. Allah Allah.
Yani YouTube için bu değer mi şu anlık bilmiyorum ama ciddi moralim bozuldu.
Yani YouTube için küçük ama bizim için büyük bir tabletti.
Evet. Yani bunu nasıl anlatabileceğim bilmiyorum. Like at. Yani üzüldüm şu an ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ölmüşle gelmişe bir şey yok. Hadi geçelim.
Diğerine geçelim kanka hemen.
Geçmeye. Kanka.
Oğlum bu arada 2'de 2 kırıyorum lan. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. 5 geldi. Oğlum 5 yok.
5 şey, babanın yadigarı olan.
Bir şey diyeceğim, bunu kırarsam harbi sıkıntı. Oo. Bu arada buradan görmüyorum. Buradan görüyor diyenler like atsın. Kanka şimdi sıfır bak argüman. Hiçbir şey demiyorum. Direkt bodoslama gideceğim ya. Hiç düşünmüyorum şu an. Hadi.
Kalbime indi bir dakika. Bu kadar hızlı gidilir mi?
Oğlum ses gelmedi.
Ezbeni kanka. Ama birazcık daha giderse arka tekerle ezebilirsin.
<laughs> Of be. Çok mutluyum şu an lan. Dediğim gibi babalar arası ilişkiler bozmadığımıza göre devam.
Dördüncü ürünümüze geçelim.
Şunu uzattın, bitirdin hayatımızı ya. Bu arada içini çek ha. Bir tane falan koyuyor derler, bir şey derler.
Yok.
Arkadaşlar şans yani. 7 numara. Ne var?
Gitti ses bombası var.
Yani gitse de üzülmem, gitmese de üzülmem. Okey.
Kardeşim izleme. Camdan izleme.
Hiçbir yerden izlemiyorum. Görecek hiçbir şeyim yok. Her şey arkayı gösteriyor. Bir şey diyeceğim, öne gidiyorum. Ön beni üzdü de, güldürdü de aslında. Geri gidiyorum ya. Bizde aslında R yok arkadaşlar. İleriden U dönüyoruz ama siz çaktırmayın. Şöyle bir tartacağım. Tartmak olsun ya.
Tartmak olmasın be. Çok ucuna koyuyorum.
Direkt mi geliyor?
Aynen.
Vallahi ezmedim. Yes. Artık ses bombasından disco disco. <laughs> Okey, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok bunda.
Ezilmeyenler benim canımdır canım.
Aylar yıllar geçer.
Beşinci ürün.
Beşinci ürün. Beşinci ürün. Arkadaşlar su gibi yiyoruz. Daha birinci ürün dedik biraz önce. 4.
Dörtlük göz.
Tamam o zaman.
Evet kardeşim.
Kanka ne yaptın?
Koydum.
Sıkıntı olur. Rayban. Üzülürüz. Canımız yanar. Yaz geliyor. Gözlük takmak lazım. Ama <laughs> hayır bir de yokken 500 olunca sıkıntı oluyor.
Durduk yere 500'lük olmayalım.
Ben biraz önce nereye gittim ya? Anlık unuttum. Geri gittim.
Geri.
Bir geri bir ileri bir geri bir ileri yapmıyorsundur herhalde deyip geri koyduğunu düşünüyorum. Ben ileri gidiyorum. Oğlum biraz mimik verdi ya. İleri mi gideyim geri mi gideyim kanka? Gerildim şu an. Neyse korkanın çocuğu olmaz diyorum ya. El frenini gel bak. Ne oldu?
Ezildi.
Kurt.
Ali is your man.
Nasıl ezildi?
Bir dakika.
O sesi duyun. Kanka ne olur kırılmamış olsun ya.
Kanka camı çıktı.
Yapma ya.
Sadece camı çıktı, kırılmadı.
Yapma ya. Oğlum 500'lük oldu. Kanka.
<laughs> Böyle mi takacağız? Koyacağın yere tüküreyim kanka, vallahi billahi. Morallerim bozuldu ya. Kalana baksana, şunlar kaldı ya.
Yani son kalan 3 ürün. Bunlar da sağ kurtulan
Şöyle lambası falan var. Şöyle. Çalışıyor yani bu. Bunu ezersek sıkıntı. Babayla ilişkileri kurtardık. Ben arabaya geçiyorum. Mentalist yapacağız, tamam mı? Senle beynimizi böyle algımızı yöneteceğiz. Sen nereye koyduğunu ben hissedeceğim. Ondan sonra onu çözeceğiz. Hadi bakalım. Bir numara. Bir numara klavye.
klavye.
Karar merceğim kalmadı abi. Yani nereye gideyim, nasıl bir düşün, nasıl bir mentalistlik yapayım bilmiyorum. Bir göz göze gelelim anlık. Baba hadi ya, ben gidiyorum. Güzel seçim gibi ya. Boşa gidiyor şu anlık. Hadi bir anda gidiyor. Ananı seçimini, ananı seçimini ya. Kanka. <laughs> Ya hayır ya, hayır ya.
Çok ses çıktı ama sağlam gibi görünüyor ya.
Bir de şöyle koysana. <laughs> Hani madem gezdik, içinden geçtik yani bir de şöyle koy. Arkadaşlara seyir zevki, göz zevki verelim biraz. Bir de ileri gideceğim. Çok zevkli lan. Oo. <laughs> Bir daha geri. Okey.
Tam şu an üzerindesin.
<laughs>
Attırdı arkaya.
Kanka çalışıyor ya bu. Nasıl bir şey bu? Sıkıntıya giren taraf. Oğlum kablosuna ne oldu bunun? Kablosu nerede?
Kablosu yok.
Yani harfler çalışıyor. Ulan kablo... Neyse, elektronikçi arkadaşlar onu ben birleştirdim.
Biliyoruz oğlum.
Şu tuşlar zaten hiçbir zaman kullanmamışımdır hayatım boyunca. Kanka iki tane kaldı zaten. Artık elim ayağım titredi, boşaldı. Klavye de gitti. Kanka bana bir şey kalmadı. İki tane mi ürün, üç tane mi ürün çıkarttık. Allah'tan bak. Altı.
Altı geldi hadi.
<laughs> Altıda ne var?
Altı.
Powerbank mi?
Hı hı.
Ne diyeyim ki? Devam. Ne diyeceğiz? Kesin bunu da ezerim ben giderim.
Bakmıyorsun değil mi lan?
Kanka yok. Alakam yok.
Kanka bunu da yan koydum. Klavye gibi.
Ha şöyle.
Ha.
Kanka <laughs> ben ne yaptım şu an unuttum. Öne mi gittik arkaya mı en son?
Öne gittik galiba. Aynen öne git, ön arka ön arka yaptık.
Neyse ben bunda gel bir daha ön yapayım ya. Yapayım mı?
Oh be. Oğlum ezilmedi deme lan, anlayamadım.
Yok yok, yok.
Sıkıntı yok değil mi? Artık arkadaşlar telefonum güçsüz kalmıyor. Kafelerde priz aramak zorunda kalmıyor. Sıkıntı yok. Son ürün değerli ürün. Bak ben ayarlamadım. Gerilim olsun diye mi böyle oluyor? İnşallah bunu ezmem. Videonun sonu <laughs> böyle hüzünlü bitmez. Ben gidip ekran kartımı geri takacağım. Arkadaşlar bakın.
Bence en şey ürün, cafcaflı ürün babanın yadigarıydı.
Evet. Bu arada onu göstermedim kanka. Onu bir getirsene. Arkadaşlar böyle sadece feren ne lan? Fener değil bu. Şöyle tuşlu şu an ampulü şey pili yok. Bunu böyle açıyorsunuz şuradan. Şu şekilde. Bunun burada bir tane pensesi var. Karga burun da denebilir. Şu şekilde tornavida uçları var. Bu da tornavidası. Şu şekilde mıknatısı var. Burada takozu falan var böyle. Çekici takozu bir şey. Bayağı iş gören bir alet. Arabalara konur. Evde durulması gereken bir alet. Allah'tan onunla babalar arası ilişki bozmadık yani. Teşekkürler.
Yani neden bunu videoya aldık hiçbir fikrim yok.
O da yok ama değerli işte. Hani kırılsa ben üzülürüm. Ben üzülünce heyecan olur. Arkadaşlar bizim eziyet çekmemizi istediği için öyle.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Ne yaptın?
Koydum kanka. Bu sefer ama çok stratejik koydum düşünerek.
Stratejik mi koydun?
Önceki hep rastgele koyuyordum. Bu ekran kartı olduğu için, değerli olduğu için.
Ekran kart olduğu için, değerli olduğu için, değerli olduğu için.
Şimdi şöyle ön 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 yap. Ya içimden bir ses öne gitmek istiyor, tamam mı? Ama ben videonun başında dedim. İlk de patladım arkadaşlar. İçimdeki sesi dinlemek istemiyorum o yüzden. Lafı çok uzatmadan ben geri gideceğim ya. Ben gidiyorum. İşte bu be. İşte bu, tamamdır. Kanka bugün ceplik sıkıntı yok. Babayı da aldık, kendimizi de aldık. Okeyiz. Video kapat gidelim. <laughs> Şunu istop edem, arabada ne yaktı be. 10 bin liralık video çektik ama.
Yaparsın. Biraz bu tarafa dön.
Benim canım ekran kartımı aldık arkadaşlar. Şu an 4 tane ürün kurtardık. Totalde 9-8 bin ürün var. Ya yarı yarıya zarardayım. Kötü ürünler gitti diyemem. Gözlük mözlük gitti abi. Klavye gitti. Yani baya değerli ürünlerim gitti. Evet arkadaşlar şu an bir anda farklı alana geldik. Arkası falan yeşillik meşillik bir yer. Kapanış yapmayı unutmuşuz. Ondan burada yapalım dedik. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videonun içinde de söyledim. Like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Bu serinin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Like'larınızı çoğalt. Biz de çekelim bu şekilde. Ama inşallah gelmez diyeyim şimdi.
Evet, tabii eşyamız oldukça <laughs> eşya kalmadı artık ezde.
<laughs> Yani bitti. Eşya bitti. Ben de rahatıma bakayım artık. Öyle. Görüşmek üzere.
Ali Sürmen.